Şöyle sis bastırmadan yaylanın bir görüntüsünü alayım arkadaşlar. Şimdi sis çıkarsa görünmez. Cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar şu anda bulunduğum yer var ya, tam aygır mesire alanının tam zirvesi ama kör dumandan hiçbir yer görünmüyor. O yüzden yani yapacak bir şey yok. Kör duman gerçekten benim işimi de zorlaştırıyor ama elimizden geldiği kadar sürümüze, hayvanlarımıza bakmaya çalışacağız. Özellikle bu mevsimde, bu zamanlar gerçekten kurtların çok gezdiği zaman, bir de kurtların böyle havayı fırsata çevirip sürüye girdiği zaman, yani görmediğimiz için, görünmediği için sürüye girdiği zaman haddinden fazla zayiat verebiliyoruz. Allah'a şükür şimdiye kadar benim öyle bir zayiatım olmadı ama olan arkadaşlar var çevre köylerde böyle bahardan beri 50-60 tane hayvan yediren arkadaşlar var. Diyorum ya ben öncelikle bu işe başlamadan önce veyahut da başladığında köpeğin çok iyi olacak. Yani her videomda ben genellikle söylemeye çalışıyorum. Hani bu işe başlamak isteyen arkadaşlara tavsiyem önce köpeklerinizi iyi seçin arkadaşlar. Bu iş sürüyü sadece çoban yönlendiriyor. Köpek güder. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Zehirli Babi çok geziyorlar arkadaşlar. Yani bu aralar hep kurtların geçit bölgesi olduğu için burasına aygır geliyor diyoruz. Aygır mesire alanı tam buranın dibinde. Gidiyorlar garip de koyunun arkasında. Haydi oğlum. Orada. Bu sene Babi, abartı söylüyorum, en az 50-60 tane tavşan yakaladı. Hay maşallah be. Şuna. Vadinin derinliğine bakın. 100 metreden fazladır buranın yüksekliği, derinliği. Ne 100, belki 200 metreden fazla. Burada da rüzgar tam gedik oldu, ona pufurtturuyor. Biraz sonra sis çıkacak buradan aşağıdan var.
Ey maşallah be. Kör dumanda ortalığı sarıyor ya. Artık gölde gütmek yok. Çünkü göl çamur oldu. O yüzden artık kepirlerin hem otu yumuşadı hem de zehir gene bir şey buldu orada ama. Vallahi ot da çok güzel arkadaşlar. Gerçek diyorum. Çok süper ot var. Tek sıkıntı işte şimdi şu. Bugün bir de yarın. Ondan sonra öbür gün şeye katacağız. Ahıra katacağız. Yani hava yağıyor. Koyunların altı ıslanıyor. Ondan dolayı kapalı ahıra kattığımızda o zaman kaygısız. O zaman köpekle bile bağlayacağım. Çünkü niye? Ahırın içine bir canavar gelip de hiç olmazsa gece bari dolanmasınlar. Kara tavuk da cak cak eder öyle. Nereye gidelim, nereye gidelim? Araca! Dumandan bir şey görünmüyor ama gene göründüğü kadar çekeyim. Kızıma baksana, hemen koyunun önüne gider ya. Babime benim ya. Babi haydi kızım. Orada. Kızıma benim ya. Bunların yanına bir tane bulmam lazım benim yavru. Erkek veyahut da dişi bir tane şöyle iyi bir, yani aslını neslini bildiğim araştırıp bir yavru köpek bulup bahara tam zehir kadar olması lazım. Biraz önce aygır yediğinden göstermiştim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sanki aşağıda bir ocak başı var. Yangın varmış gibi aşağıdan duman nasıl çıkıyor bakın. Yağmurun yağması önemli değil de bu böyle sis olduğu zaman zor ya. Bu iş gerçekten diken üstünde geziyor sanki. Bak bir taraftan açılıyor, bir taraftan çıkıyor. Sanki şu aşağı tarafta yanan bir orman var. Araca! Şuna nereye giden taşın içi say... Brr, brr, brr. Ha? Şşş. Hey! İşte yaylanın gözünü seveyim ya. Böyle olarak yayla. Ama tabi bu öyle havada koyun gütmeyeceksin.
Nereye gidiyor? Varacak. Şu kuyruksuz koyunlara baksana sen. Çekip gider koyunu ya. Hey maşallah be. Vallahi var ya arkadaşlar, süper yağıyor ha. Buna hemen hemen bir saate yakındır. Çok güzel yağıyor. Tek şey işte şu koyunlar dün gitseydi. Koyunlarımız rahatça kuru bir yerde yatacaklardı ama yapacak bir şey yok. Bir bugün var bir de yarın var işte, başka yok artık. Ondan sonra karavanın da hiç yağmur yağarken içinde yatmadık. Akıyor mu akmıyor mu onu bir denemek lazım. Arkadaşlar var ya sabaha kadar öyle güzel yağdı ki, öyle güzel yağdı ki. Gerçek diyorum. Yani ben bile tedirgin oldum. Niye tedirgin oldum? Şimdi köpekler yağmurda bir yere sokulur. Yani yağmurdan gizlenmek için bir yere, kuytu bir yere sokulur. Kurt gelir de hani bize zarar ver diyerek endişelendim. Gece iki kere falan koyunun yanına geldim. Ama Allah'a şükür zehir de aşağıda yatıyordu. Hep aynı yattığı yerde yatıyorlar. Garip ağılın altında yatıyor. Şu anda da gördüğünüz gibi gene dumanlı. Şu duman olmasa süper.
Hava yine yağıyor. Hava yine yağmurlu. Yine ıslanıyoruz. O, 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 o. Dumanlar bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Şu bugün de atlatırsak yani kazasız belasız, yani bir kurt saldırısı olmadan ondan sonrası zaten kolay. Bugünden sonra işte bugün de ağılda yatacak koyun. Ondan sonra kapalı ayıra ahıra atacağız. Çünkü gerçek diyorum hala. Bir taraftan da yani kendi kendimize adamlar olan hava yağsın yağmasın gelin götürün gidin mallarını desin. Şu anda gerçek diyorum bu yeni doğan kuzuların olduğu yer çok rezil. Zaten koyuna bir şey olmaz arkadaşlar. Kuzular önemli olan kuzular. Ha, bunlar da götürecek diye yani. Çünkü ben koyunumun ne zaman doğum başlayacağını biliyordum. Ondan dolayı Ekim'de götüreceksiniz dedim. Bu sefer de hava yağışlı. 2-3 gün müsaade edelim. Hani derdeyin adamlar dedik. Demek ki yapmamak gerekirmiş.
Arkadaşlar dün de aynı yerdeydim. Bugün de taşların içinde gerçekten çok güzel ot var. Ama gördüğünüz gibi dünkü gibi değil. Bugün her tarafı görebiliyoruz. Hiç olmazsa sis yok. Rahat bir şekilde koyunu güdebiliyoruz. Dün var ya gerçekten terden önce sanki inşaatta çalışırmış gibi koyunun orasını gözetle, burasını takip et derken gerçekten dün işim zordu. Ama bugün düne göre çok iyi. Biraz soğuk ama olsun bakayım. Bu işin sıcağı da var, soğuğu da var.
Me, me kızım me. Vay, vay, vay.
Koyun da açıldı gitti taşın içine. Ha maşallah be. Araca! Yeah! Taşın içinde gerçekten güzel arkadaşlar. Şimdi de arkaya doğru aşacağım. Oradan bir geri atacağım, tamam.
Hey, hey.
Aşağıda koyunlar kalmış. Oğlaklar kalmış. Arkadaşlar artık bunlar kaplumbağaların sonlarını görüyoruz. Şimdiden sonra pek nadir görünür. Çünkü bunlar da kendilerine kış yataklarını seçmeye başlamışlardır. Efe. Yorgun musun Efe?
Evet arkadaşlar. Artık koyunları aşağıya katmıyoruz. Çünkü dün bile gece çok fazla yağdı. Koyunların altı ıslak. Yani çamur. Yani gübresinden dolayı. Ondan sonra koyunların işemesinden dolayı, çişini yapmasından dolayı ıslak. Koyunlar yatamıyor, bir de ağıla girmiyor. Dün bile yarısını kattım, yarısını atamadım. Çünkü yalnız içeridekini sürüyorum, dışarıdaki geri kaçıyor. Şey yapamadım. Burada evin yanında Ahmet abinin bahçesi var. Geçen sene de katmıştım buraya gübrelensin diyerek. Hem burada şimdi koyunlar hem rahatça yatıyor. Hem de şunu söyleyin. Bahçeyi gübrelemiş oluyor. Yani altları kuru temiz. Hiç olmazsa bugün zaten yarın sabah zaten şey gelecek. Manavgat'tan Mehmet amca gelecek. Adnan abi gelecek. Onlarla koyunlarını yükleyip gidecekler. Bundan dolayı bugün buraya kattım. Yani diyeceğim şu. Bu hayvanı rahat ettireceksin ki bu hayvanın verimi de ona göre artacak. Bir de bir tane arkadaşımız dün yorum yapmış. Bu zayıf koyunların, yani zayıf koyunlara ilgili ne yapmamız gerekiyor diye. Arkadaşım buradan şunu söyleyin. Yani zayıf koyunlara ne yapmamız lazım? Yani öncelikle bakımını en iyi şekilde yapmak lazım. Ama meradaysa iyi gütmek lazım. Ondan sonra hani senin iyi bakıyorsan, iyi güdüyorsan hayvanı. Hani buradan şunu söyleyin. Demek hayvanın ya içerisinde yani büyük bir ihtimal zayıflayan koyunun %99 ciğerinde bir leke vardır. O leke de tabi zamanla ödeme dönüşüyor. Ödem olduğu zaman bu kaburgalarına yapışıyor ciğer. Yani en son şeyine kadar artık akciğer kanseri mi oluyor? Artık bilmiyorum, o hayvanların içinde o kadar bilgim yok. Ama hapını, ondan sonra iç parazitini, dış parazit iğnesini bunları şey yapmak lazım. Yani hayvanın sağlığı için yani aşılarını, haplarını zamanında attırmak lazım. Ondan kaynaklanırdır büyük bir ihtimal. Yani buradan da onu hatırlatmak, yani kendi bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışan sizlere. Yani işte böyle artık bir sezonu daha sonra ya bizimki sezon değil, bizimki ömürlük de bu içindeki emanet koyunların sezonu bitti işte, yarın götürecekler. Buradan da videoyu sonlandırayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.